Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Ya ama seni bekliyoruz iki saattir. Geldim babanca. Bahadır'a da minibüsü bıraktım. Hey, ne yapıyorsun, iyi misin? İyi, sen ne yapıyorsun? İyi, ne yapalım işte, geldik bak anne beraber.
Nevizadeler tarih severiz değil mi? İkinci Mahmut döneminden kalma bir kılıç var müzede.
Sen bize yani gidin baya baya müzeyi soyun diyorsun öyle mi? O ne lan? Ne oldu lan? Ne oluyor ya? Abi alarm çalıyor abi. Abi onlar çaldı, biz yakalanacağız abi.
on üç yaş sevgili. Ulan İstanbul yepyeni bölümüyle pazartesi akşamı saat yirmide Sinema Yerli T V'de.
Doğum günün kutlu olsun.
Aşka çok yakışıyor değil mi? Değil. Değil daim.
Hey! Sokağın en sevilen markalarının en yeni modelleri E-Street'te. Sen de E-Street'e gel, tarzını sokağa yansıt.
Canlı magazin attı.
E-Street, Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri.
En değerlimiz çocuklarımız için keçi sütlü ve vitaminli bir bisküvi hazırladık. Hünnap'tan Akubebe. Çocuklarımız buna değer. Daha yer lazımsa döndür soğutucuya. Karşınızda iki ayrı hava akımı teknolojisiyle uzun süreli tazelik sağlayan Bosch Flex Large buzdolapları. Geniş iç hacmi ve yüksek enerji verimliliğiyle tam bir Bosch.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Nestle Crunch sütlü çikolata altmış dokuz lira doksan kuruş, Head and Shoulders şampuan çeşitleri elli dokuz lira.
Canlı magazin attı. üç dakika elli dokuz, elli sekiz, elli yedi,
Karşınızda Kerem ya. Of, nasıl olacak acaba yarın?
kırk dokuz, kırk sekiz, üç dakika kırk altı saniye, kırk beş, kırk dört.
Of, nasıl olmuş havaya dönüştüren lezzet. Tereyağı, iyi yemeğin sırrı.
Ne kadar erken rezervasyon, o kadar avantajlı fiyatlar. Kesintisiz iptal hakkıyla şimdi Jolly'de.
Vernel Max kendinizi yenilenmiş ve tazelenmiş hissettirir. Ferahlığı hep yanınızda hissedin. Her an her yerde ferah anlar yaşayın. Vernel Max şimdi yedi gün yirmi dört saat süren ferahlıkla. Aşık olmayacak kokular.
Ne kadar erken rezervasyon, o kadar avantajlı fiyatlar. Kesintisiz iptal hakkıyla şimdi Jolly'de.
Hepsi burada özel fırsatlarla Domestos beyaz sabun ferahlığı burada. Aktif ferahlık teknolojisiyle kötü kokularda yüzde yüz etki maksimum hijyen. Ve Domestos üçlü avantaj paketi yüz sekiz T L. Üstelik hepsi burada premiumla kargo bedava.
Ne kadar erken rezervasyon, o kadar avantajlı fiyatlar. Kesintisiz iftar hakkıyla şimdi Jolie'de.
Kıyafetlerinizin ilk günkü büyüleyici hissi artık yok. Perwoll kıyafetlerinizi sadece on yıkamada yeniler. Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Biraz para alabilir miyim ben ya? Üzerimde hiç nakit yok. Hadi baba, hadi bana, hadi para ver.
Niye öyle yapıyorsun? Hadi baba, hadi bana. Yap onları, gel böyle. Siz de Türkiye'nin en çok kullanılan bankacılık uygulaması Garanti B B V A Mobil'i indirin. Ödeme iste özelliğiyle artık kimseyi para isterken rahatsız etmeyin.
Garanti B B V A Mobil yeter. Koçaksa bir başka.
Hadisenin hadise yaratacak değişimi.
Vallahi inanılmaz bir değişim. Bak bu küpeyi böyle de kullanabiliyorsun. Böyle de. Değişiyor yani. Sadece bu küpe mi? Şu yüzüğe bak. O da değişiyor.
Nasıl?
Bak şöyle. İstersen yüzük oluyor, istersen kolye. Yani ruh halim ne isterse o. Değişen, dönüşen, kişiselleştirilen koçaklarla her zaman hadise yaratın. Eee koçaksa başka.
Çok iyiymiş.
<laughs> Bu koçakların hadisesi bu. Başka başka bir başka koçaksa bir başka.
Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın. Aqua Trio ile silin, sıvıları çekin, süpürün. Yeni nesil ıslak kuru temizleme teknolojimiz Power Cyclone Aqua ile temizliği Philips'e bırakın. Siz keyfinize bakın.
on üç yaş ve üzeri.
Ekibimin başkomiseri hastanede yatıyor. Sorumlusu Azmi'nin kanatları altında.
on üç yaş ve üzeri.
En iyi adamlarından birini cezaevine gönderdi.
Onu çıkartırız oradan. Dün girdiği cezaevinin arka kapısından çıkar gider.
on üç yaş ve üzeri.
Evine dönebilir mi peki? Çocuğuna, işine, ekibine dönebilir mi? Dönemez. Bir gün Orta Doğu'daki bir operasyona, yarın kıymetli devletimizin derin işleri için bilmem nereye, ipi sizin elinizde olur. Siz nereye isterseniz oraya çekiştirirsiniz.
Bu ekip çok ağladı yakın zamanda.
on üç yaş ve üzeri.
Bir cenaze kaldırsınlar ha.
Arka Sokaklar yepyeni bölümüyle yarın akşam saat yirmide Sinema Yerli T V'de. Sinema Yerli T V'de bu akşam on dokuz. Sinema Yerli Ana Haber hafta sonu yirmi Bir Litre Gözyaşı yeni bölüm.
Aşk kokan anlar.
Sensiz olmaz. Evet, binlerce kez evet.
Macitler Mobilya'nın sunduğu intikam oyunu devam ediyor.
Magazin attı.
Programımız dop dolu haber turumuzda kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.
Sinema yerli gene izleyici canlı.
Bakalım magazin dünyasında hafta boyunca neler yaşanmış, kimler hangi açıklamalarıyla öne çıkmış hep birlikte izliyoruz.
Sinema yerli canlı.